Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi'nden tekrar merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere gene Rusya-Ukrayna savaşı üzerinden bir şeyler söylemeye çalışacağım. Daha doğrusu konu Rusya-Ukrayna savaşı sona mı eriyor şeklinde. Biliyorsunuz son dönemlerde Türkiye'nin diplomatik alanında yıldızlaşmaya doğru yol aldığı çok önemli gelişmelere imza atmış olduğu aracılık görüşmeleri var. İki ülkeyi Türkiye'de ikinci kez bir araya getirdi. Ve bundan sonra barış için umutlar büyük ölçüde yeşerdi. Bununla ilgili değerlendirmeleri de bulunacağım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ukrayna şu anda bir tampon bölgedir. Tıpkı eski emekli Orgeneral'den Tuncer Kılınç'ın dediği gibi bu tampon bölgeler eğer büyük kutuplar arasında ise veya onlara yakınsa mutlaka onların üzerinde çeşitli oyunlar oynanabiliyor. Bunun benzerlerini Soğuk Savaş sırasında gördük. Mesela Demir Perde ülkelerinden Macaristan'da bin dokuz yüz elli altıda Macaristan batıya yaklaşınca bir Varşova Paktı üyesi olmasına rağmen hemen Sovyet tankları Budapeşte'ye girdiler. bin dokuz yüz altmış sekizde Çekoslovakya'da gördük. Gene benzer şekilde batıya yaklaşan Çekoslovakya karşısında Sovyet tankları bin dokuz yüz altmış sekizde Prag'a girdiler. Fazla uzağa gitmeyelim. Aslında bu Polonya'da da bin dokuz yüz seksenli yıllarda yaşanmıştı. Bunları biliyoruz. Lech Walesa'lar vesaire. Ama bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Türkiye'de yaşadı. Bir demirperde ülkesi olmamasına rağmen. Şimdiki e, Nahçıvan sebebiyle Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan bir zamanlar Sovyetler Birliği'ne ait. Keza Karadeniz'in kuzeyi Sovyetler Birliği'ne aitti. Dolayısıyla Sovyetler Birliği'ne doğrudan komşu olan Türkiye'de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda e, en azından herkesin hatırlayacağı öğrenci olayları yahut da sağ sol çatışmaları vardı. Bunları unutmuş değiliz. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak, yani bundan sonra Ukrayna Savaşı bitse bile Ukrayna'da oyunlar tezgahlanmaya devam edebilir. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Savaş neden çıkmıştı diye aklıma bir soru geldi. Şöyle ki, Rusya ne demişti? Bir, Ukrayna'nın NATO üyeliğini kabul etmiyoruz. Hatta Avrupa Birliği'nde üstü örtülü olarak söylüyor. Sonra bizim Kırım'a, Kırım'ın Rusya'ya bağlanmasını kabul edin diyor. Ukrayna'da Rus azınlığa ya da Rus yanlılarına Nazizm derecesinde baskı yapılmasını, bunun önlenmesini istemişti. Hatta bir adım daha ileri gitmiş. NATO'nun eski Doğu Avrupa ülkelerini ülkelerini NATO'dan çıkarmasını dahi talep etmekteydi. Balkanlardaki yeni ülkelere bile tahammül edemiyordu. Hatta bunlardan birisi de Bosna Hersek NATO üyeliği için e, o ülkedeki Rus Büyükelçisi Ukrayna size örnek olsun, sonunuz böyle olabilir bile demişti. Şimdi e, bunun üzerine biliyorsunuz Rusya Ukrayna'ya girdi. Girdi ancak savaşa baktığımızda bazı e, hususlar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Savaşın seyri mesela Rusya birçok askeri otorite, otoriterlerce, otoriterler, otoriterler, otoriterlerce affedersiniz, e, güvenlik politikası uzmanlarınca kısa sürede hedefine erişeceği bekleniyordu. Yani siyasal hedefine ulaşacaktı. En azından ne olacaktı? Ukrayna'da Kiev başkent düşecek, yönetim değişecek veya yurt dışına kaçacak. Rusya'da Ukrayna'da kendisine yakın bir yönetim kuracak diye düşünülüyordu. Bu maksatla yaptığı siyasi hedefin bu olacağı düşünülüyordu. Ancak böyle olmadı. Rus, e, Rus ordusu barışı, daha doğrusu barış koruma harekatı ile Ukrayna'ya girdi. Birçok yerden girdi. E, burada iki taraf arasında fark olduğunu görüyoruz. Barış koruma harekatı deyince benim aklıma mesela Kos- Kosova barış gücü vardı, K for. Onun gibi bir şey aklıma geliyor. Oysa Ukraynalılar nasıl? Onlar vatan savunması yapıyorlar. Yurt savunması. Çok daha farklı, çok daha kutsal bir şey bu. İnanç var. Yani insan faktörü burada düşünülmemiş Rusya tarafından. Ülkeni savunmak ayrı, bir yere, başka bir ülkeye barışa koruma harekatı adı altında girmek farklı bir şeydir. Burada gene savaş öncesinde hep okumuştuk. Amerikan ve İngiltere'nin e, askeri eğitimciler gönderdiğini Ukrayna'ya ve oradaki hava savunma ve e, tank savar savunma silahlarını verdiklerini ve bunların da eğitimlerini yaptırdığını biliyorduk. Hakikaten bunların savaşta büyük yararlılıklar gösterdikleri anlaşıldı. Keza bunlar gibi Türk SİHA'larında son derece başarıyla kullanıldığını biliyoruz. Savaş otuz yedinci veya otuz sekizinci gününe girerken burada e, Rusya'nın istihbarat konusunda büyük bir zafiyet içerisinde olduğu anlaşılıyor. Yani Ukrayna'yı çok iyi değerlendirememiş. Bunu görebiliyoruz. Ya da Ukrayna halkını sanki Rus askeri girdiği zaman ayakta alkışlayacakmış, hoş geldiniz diyerekten gümüş ve altın tepsiyle ülkeyi teslim edecekmiş gibi bir zanna kapılmışlar. Öyle anlaşılıyor. Yani bir ciddiyet eksik burada.
Kendi askerlerini motive edememiş bu ba- bağlamda. Avrupa Birliği'nden bu kadar büyük bir tepki beklemiyormuş. Tamam, Amerika'dan, e, İngiltere'den zaten vardı ama Avrupa Birliği'nde özellikle Almanya ve Fransa'dan bu kadar tepki, onların da e, şeylere, yaptırımlara bu kadar dört elle sarılacağını değerlendirememiş. Bunu görüyoruz. Gene emekli Tümgeneral Ali Erdinç var. Arkadaşım, devre arkadaşım. E, bu konuda bir şey yazmış. Dikkatimi çeken en önemli noktalardan bir tanesi şu. Rusya'nın elinde T on dört Armata gibi çok yani lazer mermileri bile kullanan çok son derece modern tankları varken neden burada kullanmadı diye bir soru sormuş. Onun yerine Soğuk Savaş döneminin demode T doksan ve T yetmiş iki tanklarını kullanmışlar. Ben burada da bir Ukrayna'yı küçük görme, küçümseme olarak görüyorum. Böyle bir şey var. Bence e, Rusya büyük hatalar yapmış burada. Ha iyi ki de büyük hatalar yapmış, daha büyük facialar ortaya çıkabilirdi. Ama şunu söyleyebiliriz, düşman asla küçümsenemez. Bu savaşla ilgili birkaç önemli husus var. Onu gene sizlerle paylaşacağım. Şöyle ki, mesela sosyal medya çok iyi kullanıldı burada. Özellikle Ukrayna'nın bunu çok iyi kullandığını görüyoruz. Sadece kendi ülkesi içerisinde veya Avrupa'da, hür dünyada değil, Rusya'da da o kadar etkili olmuş ki Rusya'daki yönetim birçok sosyal medya kanallarını yasaklamak durumunda kaldı. Gene kamu diplomasisi Ukrayna tarafından çok iyi kullanıldı. Hele de Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski bu alanda son derece başarılı. Yani ben kendisini bu savaşa Ukrayna'ya sokma açısından birçok yerlerde eleştiri hedeflerine tutmuşsam da ancak diploma şeyi kamu diploması açısından son derece başarılı olduğunu teslim etmek zorundayız. Birçok ülkenin parlamentolarına doğrudan bağlanıp konuşup onları ikna edebiliyor. Gene özel uydu şirketleri kullanıldı. Bunlar özel uydu şirketleri gönüllü olarak Ukrayna için e, istihbarat örgütü gibi çalıştılar. Hani o Rusların altmış beş kilometre uzunluğundaki şeyden, konvoyundan tutun da başka şeylere kadar bunların kullanıldığını gördük. Bunlar da yeniydi. Şimdi savaşın sona ermesi, asıl konumuza gelecek olursak, savaş sona eriyor mu? Savaşın sona ermesi için konuşmamın başında da söylediğim gibi Rusya ile Ukrayna acaba bu bir çatışmadır. Bu çatışmanın sonucunda çatışmaya sona erdirebilecek azim ve iradeye veya kararlılığa ulaşabilmişler midir? Bu çok önemli. Yahut da Rusya bu savaşı açtı, açan taraf olarak siyasi hedeflerine ulaştı mı?
Ne kadarına ulaştı veyahut da bundan sonra kalıcı ateşkese razı olabilir mi? Bunlar çok önemli. Ukrayna açısından baktığımızda Ukrayna'nın daha bir ayı dolduğu zaman bile altmış dokuz yetmiş milyar dolarlık altyapılarına verilen bir zarar vardı. Şimdi yedi gün sekiz gün içerisinde bunlar daha da arttı ve savaş devam ediyor, artmaya devam ediyor. Diyelim ki yüz milyar doları buldu. Bundan bu yüz milyar dolarlık kaybı kim karşılayacak? Rusya karşılar mı bunu? Bu konuda anlaşma, anlaşma sağlanabilir mi? Sonra e, Donbas'taki Luhansk ve Donetsk bölgelerinin bağımsızlığı. Hadi diyelim ki bunları Ukrayna, yani Rusya bağımsızlıklarını ilan etti, tanıdı ama diyelim ki bunlar tekrar Ukrayna'ya bağlandı ve Ukrayna Anayasası'nda da onların özerkliği kabul edildi diyelim. Peki Kırım'ın iki bin on dörtte Rusya'yı ilhak eden Kırım'ın Rusya'ya bağlanması olayını Ukrayna kesinlikle kabul etmediğini söylüyor. Bu Kırım konusu kolay çözülebilecek mi? Bir başkası Rusya'ya patır patır Amerika ve Avrupa Birliği tarafından yaptırımlar uygulanıyor. G yedi ülkeleri tarafından yaptırımlar uygulanıyor. Bu yaptırımlar kalkacak mı? Rusya o kadar bunalmış ki buna karşılık da kendisinden enerji ham maddesi alan dost olmayan ülkelere ruble ile satış mecburiyeti getirdi. Bunlar bir çarpıda, çırpıda kalkabilecek şeyler midir? Ukrayna hadi NATO'dan vazgeçti diyelim. Avrupa Birliği üyesi konusunda son derece kararlı. Rusya'nın NATO gibi Avrupa Birliği konusunda da Ukrayna'ya kolay kolay evet demesi mümkün değil gibi görünüyor. Acaba bu çözülecek mi? Gene bir başka şey, diyelim ki iki ülke anlaşmanın eşiğine geldi. Acaba Rusya ve şey Amerika ve İngiltere buna evet diyebilir mi? Aklıma iki bin on yılında on yedi Mayıs iki bin on tarihinde Türkiye, Brezilya ve İran arasındaki uranyum takas anlaşması geldi. Bu anlaşmayı Birleşmiş Milletler'in beş daimi üyesi kabul etmediler. O dönemde Biden Amerikan Başkan Yardımcısıydı. Bayan Clinton Dışişleri Bakanıydı. Onlar hayır dediler, biz İran'a yaptırım uygulayacağız dediler. Şimdi bu olayda da yani Rusya ile Ukrayna savaşı erdirme, sona erdirme konusunda anlaşsalar dahi Amerika bu işe kolay kolay evet diyecek midir veya Amerika yaptırımları kaldıracak mıdır? Hepimiz biliyoruz ki bu savaş her ne kadar Ukrayna topraklarında cereyan etmişse de aslında Rusya ile Amerika arasındaki bir bilek güreşi.
Bunu da dikkate almamız lazım. Tekrar söylüyorum. Bu söylediklerimin hiçbirisi Türkiye'nin diplomasi alanında giderek yükselen yıldızını söndürmeye matıf değildir. Türkiye bu alanda çok iyi bir çizgidedir. Bunu sürdürmelidir. Çünkü iki ülke arasındaki savaş Türkiye'ye büyük zarar ver, zararlar vermektedir. Ancak bu savaş sona ererse bundan gene en çok yarar sağlayacak ülkelerden, ülkelerin başında Türkiye gelmektedir. Bu itibarla savaşın bir an önce sona ermesini arzu ediyoruz ama savaşın sona ermesi için şartların henüz daha gerçekleşmediğini, biraz daha beklememiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle e, Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi'nin izleyicilerini saygı ve sevgiyle bir kez daha selamlıyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum. Hayırlı Ramazanlar efendim.